İsim Orhan Pembe, Pema Mantar C E O'suyum. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında işte Pema Mantar olarak bu şirketi kurduk. Kültür mantarı yetiştiriyoruz. Üretmiş olduğumuz kültür mantarını otellere, market zincirlerine, bir sürü farklı konserve fabrikalarına bu ürünü sunuyoruz. Şu an işte bir kırk elli kişi kadar çalışanımız var. Ve bu işleri ilkten el yöntemiyle yapıyorduk. Sonra baktık makine ihtiyaçları oluştu. O yıllarda daha devlet kurumlarında iş makineleri vardı. Biz de <laughs> maalesef alamıyorduk. Hep traktörden bozma kepçeler kullanıyorduk. Yurt dışı ziyaretlerimiz oluyor çok. Orada da hep böyle imrenmiştim yani hiç, yani bize de inşallah nasip olur diye e, ve oldu. Uzun zaman bir hayalimizi gerçekleştirdik. Son dört yıl içinde iki tane loader aldık. Şu an işte bu buradaki işleri onlar bize yardımcı oluyor. Mantar işi çok önemli ve her şeyi dakikasında olmaya gereken bir iş. Yani bir elektrik kesildiği zaman bizim için kesildi lafı yok. Yani elektrik olması lazım. Otomatikman jeneratörle devreye giriyor. Soğutma arıza yaptı diye bir şey olamaz. Yani soğutma yedeğin yedeği olması lazım. İş makinesi aynı şekilde, yani bizim makine bugün bozuldu, dört gün kenara çekelim, mümkün değil, olamaz. Güvenilir ve bizi yolda bırakmayacak makine seçilmesinde fayda var. Hata olmaması lazım. Onu da minimuma düşürmek için de en iyi trafomuz, en iyi soğutmamız, en iyi iş makinamız olmasında fayda var. Bunu kullanacak olan başka arkadaşlar da bunu gözden geçirmesi lazım. Son dört yıl e, Borusan'dan çalışıyoruz. İki tane loader aldık, bir tane telehandler aldık. Onların bakımlarını, servislerini onlardan destek alıyoruz. Burada tabii makine e, ekipmanın çok sağlıklı çalışması ve dakikasında e, görevini yapması bizim için çok önemli. Çünkü e, bu makine çalışmazsa otomatikman o kırk kişi, kırk beş kişi boşa çıkıyor. Makineler işte tabii bakımları da çok önemli. Tabii Borusan hizmetinden makineden memnunum, tavsiye ederim. Ufak tefek sorunlar olsa da zaten hemen acil olarak bir gün içinde hemen dönüyorlar. Kimi zaman telefonla da giderebiliyoruz sorunları. Makineler yeni olduğu için, artı daha yüksek teknoloji olduğu için mutlaka daha işlerimiz daha çok bitiyor, daha verimli çalışıyoruz. Yakıtı çok çok tasarruflu, yani yüzde yirmi yirmi beşlere yakın bir yakıt tasarrufu var. Yakıt düşük olmasına rağmen yine de inanılmaz performans var. Çünkü torklar çok iyi ayarlanmış bence makinede. Yani, yani makine yüke binmeden hedefine ulaşıyor yani. O çok, zaten onun için düşük devirde verim alıyoruz.
İç donanım için kabin artı konsol artı görüş mesafeleri çok rahat, binek aracın içinde kullanıyormuş gibi gayet güzel dizaynı var. Klima olması bile çok büyük bir avantaj. Bu videoyu izleyecek olan takipçilerimize de makineyi öneririm yani çünkü memnunuz.